Ziraat Türkiye Kupası C Grubu ilk hafta maçında sahasında Erzurumspor F K'yı üç ila bir mağlup eden Kocaelispor'un teknik direktörü Selçuk İnan maçın ardından açıklama yaptı. Ziraat Türkiye Kupası C Grubu ilk hafta maçında sahasında Erzurumspor F K'yı üç ila bir mağlup eden Kocaelispor'un teknik direktörü Selçuk İnan, iyi mücadele ederek yılın son maçını kazandıklarını söyledi. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan İnan, iki bin yirmi beş inç son maçına çıktıklarını, bu tarz maçları oynamanın zor olduğunu ama bugün iyi bir mücadele ederek kazandıklarını ifade etti. İnan, takımın Avrupa hedefiyle ilgili yöneltilen soruyu, bu yıl çıktık lige, işimiz hiç kolay değildi. Biz Süper Lig'de kalıcı ve önemli bir takım olmak istiyoruz. Bu hedeflerimizi gerçekleştirdiğimiz sürece hayal ettiğimiz Avrupa'yı zaten yakalayacağız, diye yanıtladı. Ligin uzun ve zor bir maraton olduğunu ifade eden İnan, iyi durumda olduklarını, taraftarın da desteğiyle sahalarında yenilmez olmak istediklerini kaydetti. İnan, ara transfer döneminde ise kadrolarını güçlendirmeyi arzuladıklarına işaret ederek, şöyle konuştu, Türk oyuncu konusunda sadece dokuz oyuncu takımda tutabiliyoruz. Şu anda Tarkan'ın serbest gittiğini düşünürsek bir oyuncu alabiliyoruz. Ama cezamız kalkarsa sizinle paylaşırız. Takımda on dört yabancımız var. Önce birilerinin gitmesi gerekiyor ki biz alalım. Normal şartlarda sadece bir Türk oyuncu alabiliyoruz. Yabancı oyuncudan çıkma durumumuz olursa onun yerine transfer yapmak istiyoruz.